Şehirlerdeki atıkların toplama ve taşıma maliyetlerini azaltarak var olan sorunları en aza indirebilmek için atık yönetimi nasıl bir akıllı çöp toplama sistemiyle yürütülmeli?
Maddenin özelliklerini birbirinden ayırabilen sensörleri hatırlayabiliyor musunuz?
Acaba o sensörlerle algılama işi biraz e, ütopik olabilir mi?
Konu hakkında farkındalık yaratacak bir bilgilendirme versin.
Sokakta bu büyüklükte bir şey olursa çok yer kaplar.
E, teknolojik kutularda olan bir işaret koyabiliriz.
Çünkü vaktimiz az kalıyor. Saat bire yaklaşıyor.
Hem suyu engelleyecek hem de atıklar gidebilecek böylece.
Bir tane akıllı çöp kovası yapmamız lazım.
Evet.
Onu ben yapıyorum hemen.
Raylı sistem falan yapabiliriz.
Buradaki kutulara da olacak metal, plastik, cam diye. Sonra
Ha, notlar ekleyebiliriz. Aslında eklemişti Demir Ataş.
İnsanlar geliyor. Buradan çöplerini atıyor.
Bu çöp konteynerinin nasıl çalıştığını anlatacağım. Bu pervane titanyumdan yapılmakta ve büyük atıkları öğüterek küçük atıklar haline getiriyor.
Nem ve doluluk sensörü var. E, çöp kovasının ne kadar dolu ve havanın ne kadar nemli olduğuna bakıyor.
Bu şekilde yirmi dört saat boyunca çalışabiliyor.
Bu projemizin adı da E M S U, açılımı e, ekonomik minimalist standartlara uygun çöp kutusudur.
Atıklardan olan sular ayrılıyor arkadaki tüp sayesinde. Sonucunda yağmurla da birleştirildiğinde hidroelektrik enerji üretiyoruz.
Hackidhon yarışmamızın ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. Takım işbirliği ödülümüzü kazanan takımımız Özel Bilfen Çayyolu İlköğretim Okulu. Yaratıcı problem çözme ödülünü kazanan takımımız Bilfen Çamlıca Ortaokulu. Takım adı Super Designers. Eleştirel düşünme ödülümüzü kazanan takımımız Özel Ataşehir Bilfen İlköğretim Okulu. Takım adı üç D. Takım lideri Gözde Üçcan. Arkadaşlarımız Amber Duru Konca, Defne Yaşar, Deniz Öztürk. Kazanan takımımızı coşkuyla tebrik ediyoruz.